Şimdi size yaşadığım bir minik olay üzerinden bir soru yönelteceğim bürokrasiyle ilgili. Geçen hafta ben bir eğlence merkezinde çalışıyorum. Geçen hafta yoğun bir kar yağışı vardı İstanbul'da. O gün herhangi bir etkinlik olacak mı, olmayacak mı, mesai yapacak mıyız, yapmayacak mıyız belli olmadan evimden çıkıp karda belki biraz hayatımı riske atarak aracımla iş yerime gittim. Saatlerce bekledim. Ne işimi yapmam söylendi ne de yapmayıp eve gitmem söylendi. Saatlerce bekledim. İlk önce etkinliğin olacağı söylendi. İşimi yapmaya başladım. 10 dakika sonrasında işin yapılmayacağı söylendi. Bu yüzden işimi yapmaya bırakıp yine saatlerimi harcayıp İstanbul trafiğinin ortasında kalıp bir şekilde evime gitmeye çalıştım. Yapay zeka ile bu kararlar daha hızlı alınabilecek mi? Bu insanlar aradan çıkartılabilecek mi? Ya da bir çözüm olabilecek mi buna?
Vallahi gönül ister. Çünkü bir şekilde maruz kaldığımız birçok problem birilerinin yanlış karar vermesiyle çok ilişkili. Ama bir yandan da bize bahşedilmiş böyle bazı teknolojiler, hayatımızı kolaylaştıran bazı şeyler de yine aynı yanlış karar mekanizmasıyla da çok ilişkili. Yani bir şeyleri doğru doğru şekilde sistematize edip eldeki verileri doğru işleyip onunla doğru kararlar vererek çok doğru yerlere gidiyoruz. Ama şu an kullandığımız işte bu ışıklardan bu kameraya, o elinde tuttuğun telefondan bizi böyle insanlık tarihinde insanların hiç hayal edemeyeceği yerlere getiren şeylerin hepsi doğru şeyler yaparak olmuyor. Yani şu telefona giden yolculuğu hayal et insanlık tarihinde. Eldeki verileri sadece çok doğru işleyerek gelmedi o adamlar oraya. Bir şekilde kendince sınırı genişleterek bir yapay zekanın eldeki verilerle ortaya şimdilik koyamayacağı bir tür yaratıcılık diyeceğim yani. İnsana dair bir şeyle onu ortaya çıkarttı. Dolayısıyla bunu biraz ayrı tutmak isterim. Sanki bunun önünün yani bu kesilemez. Bunun önü hiç kesilmemeli gibi geliyor. Ama öbür taraftan ne demek istediğini anlıyorum. Küçük şirketlerdeki özellikle bürokrasi gibi olan şeyin ya da bürokrasinin işimizi ne kadar zorlaştırdığı, bir sürü insanın hayatını o sırada küçük küçük etkileyen önemli ufak ufak kararların bir grup ehliyetsiz kişiler tarafından verilemeyişinin nelere mal olduğunu anlatıyorsun. Aslında hikaye onun hikayesi. Yapay zeka bunu çözer mi? Bence büyük oranda çözüyor hakikaten. Ben de son zamanlarda bu kadar şaşırarak itimat etmeye başladım. Yani ben mesela çok yaratıcı bir adamla çalışıyorum. İsim vermeyeyim. Tanınıyor da yani. Çeşitli büyük markaları yaratmış bir adam yani. Adam yaratıcı. Ben de ufak tefek kendimce böyle yaratıcı çözümler bulmakla tanınan bir adamım. Bir konu üzerinde düşünüyoruz, düşünüyoruz.
Lan o mu bu mu bu mu, aylarca bir şey bulamadık. ChatGPT'ye bir sorduk. Onunla ilgili öneriler sun bize, şu business plana dair bir şekil geliştir diye. Bizi hayran bırakan, evet lan bu aslında çok basit ama evet gerçekten çalışan yaratıcı bir çözüm. Evet aldık, uyguladık. Şimdi o bir karar, biz o kararı veremiyorduk, bulamıyorduk da çözümü. Yapay zeka öneri olarak sundu, karar vermeyi kolaylaştırdı. Teknik olarak mümkün gibi geliyor. Tabii bunların hepsi spekülasyon yani, bilemeyiz. Teknik olarak mümkün gibi geliyor ama sorduğun sorudaki o mağduriyeti, bu arada onu sadece sana yaratmıyor. Yani senin o gün o trafikteki bir araba daha fazla olmasını sağlayan adam o adam aslında. Seninle beraber belki de yüzlerce arabanın trafikte ekstra gereksiz olmasını sağlayan adam o adam aslında. Dolayısıyla benim o gün farkında olmadan hastaneye gitmemi de geciktirmiş adam o adam aslında. Şimdi soru şu ya, o adam kalkacak mı hayatımızdan? Şimdi evet desen çok iyimser, kaçacak gibi geliyor. Hayır desen çok iddialı, artık iddialı hiçbir şey söylenemiyor yani. Hakikaten olmaz dediğin her şey oluyor. Ben biraz hayır demek istiyorum ama bunda yapay zekanın yetersizliğinden, kabiliyet noksanlığından değil bu. O adamın kabiliyetinin sınırlarının nereye gideceğini tahmin edemeyeceğimizden kaynaklanıyor. Şöyle, o adam o mevkiye gelene kadar nasıl yollardan geçti ben bilmiyorum ama sen tanıdığın kadarıyla biraz incele şöyle hayatını. Bak az önce konuşurken de zaten kariyerinin bir tür çok çok düşük bir yerden başladığını söyledin. Şimdi o adam kaç senede gelmiştir oraya? 10 sene mi? 10 sene. Bak bu adam seninle aynı entelektüel çevreden olmayabilir. Sosyal ortamda bir tane bira içmezsin adamla. O konuşacak bir gram bir şeyin olmayabilir. Entelektüel olarak hiçbir şey ifade etmiyor olabilir senin için. Ama bir şekilde o kararı verecek yere geldi ya, bu adamda demek ki sende olmayan bir şey var. İşte o şey, o sosyal adaptasyonu sağlayan o yetenek her neyse o beni korkutuyor işte. Yapay zekanın bununla mücadele edemeyeceğine dair bir hissiyatım var. Çünkü sen onunla bir kabiliyet geliştirirsin. O adam kazanç dürtüsüyle, o simsarlığıyla, o pragmatist, o hemen sonuca ulaşan ve aradaki o parayı alan tavrıyla aradan çıkamaz yani. Al sahibinden gel işte, emlakçılar var yani. Emlakçı ona adapte oldu yine. Ve biz hala emlakçının kararlarıyla meskun mahalleleri inşa ediyoruz. Mahalleleri inşa ediyoruz. Sahibinden mi büyük, hala emlakçı mı büyük? Bir yerde taksici, Uber kralını yaptı. Ne oldu? Bir taksici lobisine yenildi. Yani bu adamların adaptasyon kabiliyetini küçümsemeyin arkadaşlar. Acayip bir kafa o bu arada. Küçümsemiyorum, büyütmüyorum, övmüyorum ya da yermiyorum adamı. Bu bir realite. Ben bu adamları bazılarını tanıyorum, seviyorum da bu arada. 101 oynarken falan iyi oyun arkadaşları bu adamlar. O adamın o adaptasyon kabiliyeti var ya, bu 10 sene sonra yapay zeka, şu an onun da bilmediği, bizim de bilmediğimiz o 10 sene sonraki o gelecekte Yine iş yapabiliyor olabilir. Yine kararın bir yerinde. İşte o gün o yapay kararı verecek olan mekanizmayı düzenleyen yapay zekanın da açma kapama düğmesinin başında o olabilir yani. Çünkü o yetenek seti var ya o adamda. O adamdaki o yetenek seti onu senin o eğlence kurumunun başına getirebildiyse yarın da eğlenceyle ilgili yapay zekanın başına getirebilir onu. Çünkü o başka bir yetenek seti abi. Anladın mı? Ve ben yapay zekanın bununla zeka anlamında, hakikaten analitik zeka anlamında rekabet edecek bir şeyimiz kalmadı. Konuşacak da çok bir şey yok. Ver yapsın yani. Çok iyi yapıyor. Ama bu biz böyle insanlığı bakteri gibi düşün yani bir tür sosyal varlık olarak community'yi. Dönüşüyoruz sürekli, evrimleşiyoruz, bir yere doğru gidiyoruz ya. Onun içinde bireyin ona adaptasyonuyla ilgili olan o sürecin taklit edilemeyebileceğini düşünüyorum. Çünkü adaptasyon hala bizim önümüzde gidiyor. Yani ayırt edemiyorsun. İçindeysin, adaptasyonun bir parçası olarak ona dair bir tanımda bulunamıyorsun ya. Yapay zekayı onu öğretebilesin. Dolayısıyla bence konu burada kilitlenir. O adam o günde onun başında olur. Yine yanlış kararın verilmesini ve trafiğin fazla olmasını sağlar. Teknik kabiliyetimizin inanılmaz seviyeye gelmesiyle ilgili değil bu. Sen cevabını verebildin mi? Kendimce olan cevabını. Doğru ya da yanlış olması önemli değil. Bence olmaz yani kısacası.